Osman Gültekin sen misin?
Lan ne var?
Oğlum hadi beni evime götür artık. Ben evimde kalayım.
Anne daha dün geldin, kal bari bir iki hafta ya.
Yok, ben rahat edemedim burada. Kendi evime gideyim.
Kapıya bakayım.
Osman Gültekin sen misin?
Round two. Fight!
Oo, kuzum benim. Hadi söyle bakayım. Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı?
Nasıl 120 ekstra ne satın almış? 13 bin lira. Yeğenim telefonu alabilir miyim?
Osman Gültekin sen misin?
Lan sordun ya az önce benim.
Ha bak sana Çin'den bir şey gelmiş bak, PUBG bir şey diyor bak.
Final round.
Versene telefonu.
Osman Gültekin sen misin?
Lan ne var ne?
Ha bak Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan sen bir şey almışsın, bu abiyle MİT'te geliyor.
Osman Gültekin, telefonuna ByLock indirmekten seni gözaltına alıyoruz.
Yok ben indirmedim. Kardeşin oğlu var, ona verdim telefonu, o indirdi.
Kes lan FETÖ'cü! Vallahi ben bunun FETÖ'cü olduğunu bilsem kargo marka getirmezdim Allah. Belanızı versin dedik. Nasıl ya?